Yo, and let me state some facts. Bro said that my phone jumpy, so jumpy, like my name was Jack. I really gotta make this cash. I make bangers, no mash. On the beat, yeah, they know I spaz. Play me the thing, no sacks. I got plug, no cap, it's mad. And they can't believe I'm only 15. They said they must.
Herkese selamlar. Ben Haktan. Bugün sizlere RELL Bloodline'ın showcase'ini yapıyoruz. Bugün yanımda moderatör ekibinden Efe ve Alper var. Bize hesabı veren kişi, kendisine de çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar, RELL Bloodline'ı biliyorsunuz ki 10.000'de bir ihtimalle çıkan, efendime söyleyeyim çok da zor bir Bloodline çıkarması. Her türlü götü yırtılıyor insanların. Hileyle çıkaramıyor millet yani. Size öyle diyeyim. Durum zor millet için. Değil mi Efe? Deli.
Aynen öyle.
Biz de ne yaptık? Kendimiz zaten çıkaramıyoruz. Bari dedik bunun Bloodline'ını birilerinden alalım, birilerinden çekelim. Alper dedi ki bugün bir şartım var dedi. Bana geldi Alaaddin'in sihirli lambası gibi bir şartta bulundu. Ben de kabul ettim. Şimdi arkadaşlar direkt zaten sizin de yararınıza bir şart bu arada bu. Kaç KRL coin'di? 100 müydü 200K mı? 200 KRL coin'di herhalde. 200 KRL coin, bir de 500 spin çekilişi var ya da 100K mı neydi? Efendime söyleyeyim. Açıklama linkindeki Discord sunucusuna girerseniz oradan çekilişe katılabilirsiniz. Zaten nasıl vereceksiniz bunları diye soranlar için az sonra yeteneklerinden göreceksiniz az çok. Tabi işin içine bir tık illegallik falan da girecek ama orasından bir şey olmaz. Şimdi bir durur musun? Birader. Birader bir dursana. Bir dursana. Hacı yatmaz. Heh, tamam. Şimdi bak. Hemen hızlıca başlayalım. Bu arada yeteneklerin cooldown'u çok yüksek. O yüzden olur da birini bile kaçırırsak bu yeteneklerin biteriz. Hani onu söyleyeyim. Şimdi neyden başlayalım? Önce modunu bir açalım. Dedim. Hop açtık hocam. Şöyle bir stand var yanımızda. Efe sen söyle bunun ne stand olduğunu.
Star Platinum.
Star Platinum da hangi modu kanka? Direkt düz Star Platinum mu bu?
Ha, evet direkt o ama şey kendi skinini eklemiş herhalde herif.
Ha tamam. Aynen bir tık daha öyle.
Sakalı yok.
Sakalı nasıl yok kanka?
Kanka normalde sakalı yok diyorum.
Ha tamam. Biliyoruz o kadarını. Gay değilseniz beyler bu oyun oynayıp da yani JoJo'nun sakalının olmadığını, tövbe estağfirullah. <laughs> Neyse şey. O zaman ne yapalım hocam? Bir CS click'le başladık. Lan bir dursana kanka. Hop CS click'e bastım. Üstüne doğru yürüdüm. Bakın Efe'yi tuttum. 2 saattir bize vuruyordu. Hop animasyonu görüyorsunuz beyler. Şöyle kapatalım. Ve animasyonun sonunda şimdi bayağı vuruyor bu arada. Bir 5 saat bekleyeceğiz. Sakin olun. Evet. Artık yeter ama. Lan yeter.
Ve 500k hasar vuruyor beyler ve Efe gördüğünüz gibi bayıldı. Felç geçirdi. Hayatta değil şu anda gördüğünüz üzere. Efe için biraz zor anlar.
C sağ klik mi bu?
Kanka bir dakika. Şu Q'sünü dur.
Söyle artık.
Bu C sağ klik aynen öyle. C sağ klik arkadaşlar gördüğünüz gibi 500k hasar vuruyor. Bir daha basmam için şimdi bizden ne kadar isteyecek bu? Heh, 1 saat istiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 saat cooldown var ve 500k hasar vuruyor. Bir de sana bir şey veriyordu. Ne veriyordu bu? Onu da kaydetmiştik. Arkadaşlar C sağ kliği 500k vurup karşıya da 50 milyon XP veriyor. 50 milyon XP hani gerçekten yani fulllemiyor galiba hesabı ama gerçekten 800-700 level veriyor. Büyük bir XP oranı. Zaten 1000 level'da şu an 750k XP istiyor. Görüyoruz az çok. Hesaplayın, oradan 700-800 level'a kadar çıkabiliyorsunuz. Hemen Q'süne geçelim. Q'sü hop attım. Vur. Hop vurduğu zaman gördüğünüz gibi Efe'yi alıyoruz. Bir daha 500k vuruyoruz ama bu sefer tek yumruk atıyoruz bu arada.
Tek yumruk.
Bu sefer 50 milyon XP biz alıyoruz.
Bu bir saniye.
20 milyon yazdığına bakmayın. Ben max level'da olduğum için bana 20 milyon veriyor. Max'sanız 20 milyon alıyorsunuz ama normalde 50 milyon veriyor. Buyur Efe.
Kullandığın skill'in ismine bakabilir misin?
Kanki bu sanırsam Q'ydu.
Bloodline kısmından bak. Ona göre bir şey söyleyeceğim.
Bloodline kısmından Q'ya bakabiliyor muyuz kanka? Ben cahilim.
Bakamıyoruz mu ama? Ha tamam, bakamıyoruz.
Q'ya bakamıyoruz kanki.
Tamam tamam.
Q'nun de bu arada <laughs> tamam.
Q'yse tamam, boş ver.
Q'nun de bu arada 1 saat cooldown'u var.
Eyvallah eyvallah.
E yeteneği var mı bilmiyorum. Ona bakalım. Yok. E yeteneği yok arkadaşlar RELL Bloodline'ın. Şimdi geldik ilk 3 yetenek. Bu yetenekler önemli. Niye önemli hocam? Şimdi hepsi çekilişte de zaten kullanacağımız şeyler bunlar olacak. Anlamayanlar için. Hop hemen bastık. Bu arada gördüğünüz gibi C sağ click ve Q sağ click'in Q sağ click nereden çıktı? Q'nun tam bir saat cooldown'u var. Cooldown'ları çok yüksek. Şimdi bir de ana yeteneklere geçtik. Ana yeteneklerinki daha da yüksek. Hemen atıyorum Efe. Hop.
Tuttu.
Attık V'yi. Hop yine tuttuk. Yine bir dövüş, bir şeyler yapış. Animasyonları çok güzel yapmışlar bu arada. Sana ben şimdi RELL Coin mi verdim?
Aynen, bir de spin verdin. Hemen ne kadar RELL Coin verdiğini söyleyeceğim.
Arkadaşlar birinci yetenek 50 spin artı 10k.
10.000 RELL Coin ve 50 spin verdim. Ve 2 saat bekleme süresi var.
Aynen öyle. 10k RELL Coin verdik. Karşı 50 spin verdik. Hasarı çok değil, 20k falan. Böyle güzel bir şey. VS için değil bu arada Bloodline. Yani bunu alıp da C sağ click ve Q'sünü VS'de kullanmak istiyorsanız deneyin.
Evet.
Ama hani mislerseniz düelin ortasında beyler apaçık konuşuyorum. Yarra yersiniz. Hani <laughs> öyle de bir durum var. Şimdi hemen ikinci yeteneği attık.
Bu arada 12.000 çakra ve 2 saat bekleme süresi.
Yetenek.
Hop, ikinci yeteneği attık. Şimdi ikinci yetenekte kendimize 10K REL coin verdi. Bir de 50 spin verdi. Aynısının yani ilk yeteneğin kendimize ayarlanmış hali gibi düşünebilirsiniz. Bir de geldik hocam son yeteneğe. Son yetenek bu efendime söyleyeyim Riora, bu arkamızdaki Star Platinum sürekli vurarak bize altın verecek şimdi. Şöyle hatta yapalım. Hop.
Bize değil.
Ya bize değil işte karşıya. Efe şu an ne kadar Rel coin'im var?
Rel coin.
Hayır, normal param var. Rion.
8.6 milyon.
Onu 8.7 yapmamız çok vakit alır. O yüzden direkt anlatacağım.
Evet.
Arkadaşlar şu anda basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi etrafa para yayılıyor. Bu her vurduğu an başına, saniye başına 100 Rio veriyor. Hatta saniye değil, her yumruğu başına 100 Rio veriyor. Yani sınırsız devam ediyor bu arada beyler. Hiçbir şeyden yemiyor. Görüyorsunuz. Efendime söyleyeyim. Yani gerçekten bu da OP. Hani şurada neye bir şey koyup gidip AFK kalmak, arkadaşınızdan kendinize para bastırmak falan çok zor şeyler değil. Hani şurada bir saat şöyle para bastı zaten efendime söyleyeyim. Efe hani olur herhalde bir 3 milyon 4 milyon. Net.
Daha fazla olabilir.
Daha da fazla olur bu arada, aynen öyle. OP bir şey. Hani gerçekten güzel yapılmış. Zaten bu Bloodline'ın amacı adminler için normalde biliyorsunuz. İlk başlarda bunu çıkartmayı düşünmüyorlardı. Bir de şu anda güncelleme geldi. Bu yetenek hem kendimize hem de karşıya 100 veriyormuş. Yani herkese 100 veriyormuş. 100 altın veriyormuş. Biz de kazanıyormuşuz aynı şekilde. Bu Bloodline'ın bir de bir farklı özelliği de Rel coin'imizi, ay Rel'imizi demişim, MD'mizi görüyorsunuz arkadaşlar. 9700 ayla. Bir bir azalıyor. Gerçekten iyi bir oranı var. Güzel, hani hoş. Gerçekten de uygulaması falan güzel bir Bloodline olmuş denilebilir. Hani adminler için çıkarıldığı için bize çok yorum düşmüyor aslında. Zaten OP olabildiği kadar OP çünkü. Tabii PvP için değil dediğim gibi. Hani bu Q'sünü C sağ kliğini zaten adminler sınırsız kullanabildiği için büyük ihtimal kendi aralarında eğlenmek için yapmışlardır. Ben çok beğendim. Bu videoluk bizden bu kadar. Görüyorsunuz MDS zaten hala 9600'lerde. Büyük ihtimalle ne kadar gidiyordu bu? 3-4 saat gidiyor herhalde böyle.
Bayağı gidiyor.
Aynen öyle. Bu videoluk o zaman bizden bu kadar olsun. Bizler Bloodline'ı tanıttık. Dediğim gibi Alper'in Discord sunucusu açıklamada. Şeyler zaten kanal Discord'a girdiğiniz zaman çekilişin şartları orada var. İlk şartı tabii ki de bu kanala abone olmak. Sonrasında Alper'in şartlarını da yerine getirin. 200K Rolcoin, 100K Rolcoin'di pardon.
Bu arada bir şey unuttuk.
Heh.
Kullandığımız her skill'i tekrardan açıklayayım, bir yanlışlık olmasın. Birinci kullandığımız skill 2 saat yenilenme süresi var. 10.000 rel coin ve 50 spin veriyor.
Hı hı.
Target'a veriyor. Yani vurduğunuz kişiye veriyor. İkinci kullandığımız skill'in 2 saat bekleme süresi var. 10.000 rel coin ve 50 spin veriyor ama bu sefer kendisine veriyor. Kullanan kişiye veriyor. Üçüncü kullandığımız şeyin skill'in 2 saniye cooldown'u var.
3 saniye, 2 saniye cooldown var.
Ve zaten açıkladık onu. Çok da gerek yok.
Bu kadar.
Tamam, okey. Bir de bir şey eklemeyi unuttuk. Arkadaşlar şu CSA klip bosslara vuruyor mu diye soranlar olmuş. Bosslara animasyona giriyor arkadaşlar ama hasarı vermiyor. Denemeyin. Boş yere 5-6 saatiniz boşa gitmesin. 1 saatiniz işte. O zaman bizden bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.